Sıkıntılı bir bahçedeyiz gene. Çünkü bir buçuk yıl sonra bu bahçe çok güzel olacak.
İnşallah.
Ee, <laughs> tabii pek umut yok değil mi Ömer abi?
Var var ya sen yaparsın. Sana güveniyoruz.
Ee, hemen sert bir budamamızdan sonra güzel bir ilaç ve güzel bir gübreyle ağacımızı bir e, içindeki o damarları açacağız. Ya Eren Hocam, şöyle bir ağacı nasıl kurtaracaksın? Dersin. Burada bir yeşil ışık görüyoruz, görüyor musun? Demek ki bizim için bir umut. Ağacımızı anjiyo etkisi yaratacağız ve bütün akıntılarını, bütün hastalığını atacağız. Bir iki ağır uygulamayla bir buçuk yıl sonra çok güzel bir ağacımız olacak. Ben inanıyorum. Değerli çiftçilerim, hatırlarsanız bu bahçeyi biz altı ay önce budadık. Bahçe sapsarıydı. Ee, problemli bir bahçeydi. <laughs> Heyecan oluyor. Değerli çiftçilerim merhabalar. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Bergama Ovası birazcık rüzgarlı. Bu bahçeyi biliyorsunuz ki altı ay önce YouTube'da paylaşmıştık biz budarken. YouTube başlığı ise neydi abi Mehmet abi? Otopsi raporunda ölüm nedeni ot ilacı diye sapsarı bir bahçeydi. Mehmet abi gelebilirsiniz. Mehmet abi bizim budarken yoktu. O katliamı görmek istemedi. yüz yirmi beş ağacı var burada. İşte duyum aldı köyden böyle bir katliamcı, böyle bir budamacı var diye. Ya dedi bizim bu bahçeye bir şifa bulur mu diye. Bu yıl gerçekten değerli takipçiler sezonun en ağır ve en kötü bahçesiydi. Doğru mudur Mehmet abi?
Doğrudur.
Biliyorsunuz ki biz bahçeyi budarken pek bahçe sahipleri olmuyor yanımızda. Bahçe keyifli olduğu zaman geliyorlar biliyorsunuz yanımıza. Şimdi Mehmet abi siz bir bahçenizin bir yıl öncesini bir anlatın bakalım bize abi. Nasıldı? altı ayda ne değişti abi ve altı ay bekliyor muydunuz?
Yok, beklemiyordum. Yani zeytinler kuruma derecesine gelmişti. Sapsarı. Üstünde bir tane bile yaprak kalmamıştı bazılarının.
Evet.
Yani aynı kesilip bir kenara atılmış dal gibiydiler.
Değerli takipçiler, bahçe şöyle yıllarca bakımsız kalınmış ve ağacımız kusmuştu bizim. Şöyle bir tane bile yeşil aksam yoktu. Zaten onu açıklamalar kısmına budarken ilk halini paylaşacağım. Ağaçlar bildiğiniz biz bir anjiyo görevi üstlendik ve ne dedik biz sizlere? Bu bahçede maksimum bir buçuk yıl ilgileneceğiz demiştik. Ondan sonra bu bahçeyi taburcu edeceğiz diye. Şu anda altı ayda bile yani çok büyük değişimler var. Ee, şöyle bir genç tek tek ağaçları bir gösterelim. Tabii budadıktan sonra da Mehmet abi ne dedik size? İlacımıza, gübremize dikkat etmemiz lazım. Ne dediysek onu uyguladınız.
Evet.
İlaç, gübre de bunun için çok önemli değerli takipçiler. Tabii yüzde doksanı ne etkili olmuş olabilir Mehmet abi bunlarda?
Ara.
Ara, ince ara.
Evet.
Bunlar değerli takipçiler bizim bu yılki sürgünlerimiz.
Kalan tek tük kuru dalları da değerli takipçiler ikinci yıl budamamızda yapacağız. Çünkü biz budarken bile ağacımızda hiçbir şey kalmadı. Mehmet abi biz budadıktan sonra bahçeyi gördünüz, ne anladınız, ne dediniz?
Katliam olmuş.
<laughs> Katliam olmuş ama bu işlemi yapmak zorundaydık. Bakın şimdi değerli takipçiler ilk halini de paylaşacağım.
Evet.
Yeşil adına hiçbir şey yoktu bu bahçede değerli takipçiler. Hemen gelelim. Çünkü ağaçlarımızın yüzde sekseni diyebilir miyiz abi kestik, çıkardık.
Evet.
Hiçbir şey kalmadı. Şöyle mesela teklemeler yaptık, işte çizikler attık, ince anjo görevi üstlendik ve meyve vermeyen bahçemiz ise önümüzdeki yıl meyve yoğunluğundan görünmeyecek. Zaten meyve yapmayacağını söylemiştik. Yaprak yoktu değerli takipçiler bu bahçede. Bildiğiniz yaprak yoktu. Hemen yan taraftan da bakabilirsiniz. Bir tane tek zayiat verdik değerli takipçiler. Şöyle. Bu ağacımız bir nevi yani ölümle pençeleşiyordu. Biz yedek olarak dibinden bir tane bıraktık. Olur da ölürse eğer ağacımız dibinden bir tane patlatsın bize. Yani bu bildiğiniz ağacın gövde kurdu. Çok fazlaydı. Şöyle bir yaklaşalım. Gövde kurdu olduğu için değerli takipçiler ağaçta maalesef bir şey yapamıyoruz biz buna. Çok fazla rüzgar var. Bu da bizim o budama yapmıştık ya değerli takipçiler bu videoda. İzleyebilirsiniz. O ağaç bu ağaç. O ağaç bu ağaç değerli takipçiler. Budama yaptığımız ağacımız bu şekilde. Hani tek tek ince ara, anju yara, yaratacağız demiştik ya. O ağacımız bu ağaç. Demek oluyor ki Mehmet abi, ağacın dilinden anlarsan ölüme terk ettiğiniz bahçe bir şekilde gelir beni bulur ve bir şekilde sağlığına kavuşur.
Evet. Evet. Eline koluna sağlık.
Ne demek abi? Siz de bize güvendiniz, inandınız. Bize teslim ettiniz bahçeyi. Az da olsa yüz yirmi beş ağacımızı kurtardık abi.
Evet. Sayende.
Yani siz de bizi bulup güvendiğiniz için abi, bahçeyi teslim ettiğiniz için tabii o katliamı kim olsa istemezdi ama biz o işlemi yapmak zorundaydık bu bahçede değerli takipçiler.
Yani.
O zaman ne diyelim? Başka bir sıkıntılı bahçelerde, başka bir illerde, başka bir ilçelerde demeden önce değerli takipçiler, e, bu ayki programı söyleyeyim size. E, on üç pardon yedi Eylül'de yani Cuma günü Bursa İznik'te olacağım. Ondan sonraki hafta çarşamba günü yani on üç Eylül'de de e, Balıkesir Ayvalık'ta olacağım. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir Eylül'de de e, Denizli, Muğla, Aydın, Bodrum'da olacağım değerli takipçiler. Ondan sonraki hafta da Çanakkale'de olacağım. Kalın sağlıcakla.